Evet, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi geçenki bölümlerde sağlam vurdurmuştuk. En sonki bölümde özellikle. Bayağı bütün P and L'i sıfırlamıştık. Bu sefer farklı bir şey yapalım dedim. Bu sefer eee, hesabı yüz bin dolarlık açtım. Bu sefer daha güzel, daha yüksek bakiyeli işlemler açabiliriz. Bir de geçen videolarda olduğum stopları, ya ilk iki üç videoda stopların neredeyse hiçbirini koymadım. üç beş defa stop olduğum gözüküyor ama daha fazla stop oluyorum normalde. Şu an Ocak'tayız. Aynen. Ocağın İlk haftası falan fıstık. Şimdi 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 şimdi. İlk hedefimiz burası. Yüksek zaman diliminde. Onun öncesinde şurası. Böyle böyle bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Bakalım ufak gelişmeler var mı? Yoksa hiçbir şey yok mu? Bedava bedava konuşuyor muyuz? Onları göreceğiz. Şimdi gün dört saatliğe düşelim. Yavaş yavaş bu sefer hiçbir acele etmeden yapacağım. Hiçbir şekilde acele etmeden. Çok tane tane ve sakin sakin bir şeyler bir şeyler yapacağız. Bu kısmı şöyle alalım. Her yeri fazla fazla çizeceğim. Bakalım neler olacak. beş M'e geldik. Oh, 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 oh. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Bu sefer şeyleri yazdım abi. Notlarım sağ tarafta. Başlamadan önce bir okuyalım. Okuduk, okuduk, okuduk. Hadi bakalım. Şimdi burası bir break of structure, tamam mı? Bu sefer full çize çize yapacağım. Daha hızlı ya da yavaş fark etmez. Şurası bizim güzel bir range'imiz. Market bu kısma kırarsa bu kısımdan short bakabilirim. Şimdi beş M aldım abi. Market açıldı. Aynen. Ee, ayın biri January, ocağın biri, birindeyiz işte abi. Şuraya atarsa buradan aynen. üç M'de bir şeyler bakalım. Orayı kapattı. Şimdi likidite alımlarına öncelik vermem lazım. Order block öncesi likidite alımları mesela. İşte bir de bunları birazcık daha fazla şey yapmam lazım. Ee, ne kadar likidite alımı gerek? Mesela şunlar benim gözümde yeterli. Şu işlem gelmezse demek ki yeterli değil. Kafasına girebiliriz. Oo, gayet iyi. Sağlam vurdu buraya. Ben eğer buraya böyle atarsam, bunu da böyle yaparsam ne olur? Bir deneyelim. Oha, yüzde birimiz bin dolar abi. Şimdi en az bire iki bakacağız, tamam mı? En az bire iki tek işlemdeyiz abi şu an. Ee, peki burası iyi mi yoksa biraz daha altları mı hedeflemeliyiz? bire iki mekanik olarak yaklaşırsak bire iki bire üç iyi.
üç bini de işaretleyebiliriz de gerek var mı bilemedim. Biz bire ikiden devam edelim ya şimdilik. Fazla bokunu çıkarmadan. Bu işlemi bana verdi herhalde. Aynen öyle. bire iki. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi ee, hadi bir kere deneyelim. Felaket canım çekti birader. Çok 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 deli gibi canım çekti. yüzde bir risk edelim. Şuraya kadar atalım mı? Şuraya atan şuraya da atar. Tam bire iki vermiyor ama olsun. Ya bence buna girmememiz lazımdı. Öyle hissettim nedense. Stop bence bu. Aynen öyle. Ya bildiğim halde hata yapmak daha çok sinir bozuyor, biliyor musun? Birinci stop. İkinci stop. İki defa stop etti. Ya abi kuralda şey var. Büyük bir range bölgesindeysen iki stoptan sonra üçüncüde gir. Hiç kural dinlemiyoruz ama dinlemeli miyiz ki bu seferlik? Ver ben bir yüksek risk edeyim burada da. En azından iyice akıllanalım biz, tamam mı? Kafamız kalmasın. yüzde üç kaç oluyor? yüzde üç oha. Ben beş bin risk edeyim de kafam kalmasın ya. Sonra kötü oluyor. Allah. Şöyle ben bire iki alayım da gideyim. Stop olursam da olmadık. İyi. Ya bu çok mantıklı bir şey değil bu arada ya. Çok mantıklı değil de deneyesim geldi işe yarıyor mu diye. Eğer bir iki bekledin, üç vermezse üçte stop oldun. dördüncüde riski arttırıp girersen daha fazla veriyor. Tabii yönden tamamen eminsen. Şu an burada long girmememin sebebi, middle line'a gelecek olayım. Çünkü orta noktaya geldi. Orta noktaya geldikten sonra da böyle aşırı ısrarla longlamanın mantığı yok. Çünkü kendime verdiğim kurallardan biri de aynı yönde çok takılı kalma. Aynı fikirde çok takılı kalma. Sürekli mesela buradan girişte daha dedim longlayacağım longlayacağım diye. Sürekli longlarsam burada stop olurdum mesela. Şu an e, birazcık şey oldu, iyi oldu. Neden? Çünkü şuradaki total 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 alış satışa geçti. Yani market bu civarlara gelirse ben bu civarlardan short işlem arayabilirim. Mesela, mesela. Hmm, buradan da giresim yok. Bir tane likit alım eklemek istiyorum yani şu an. Hiç likit alım vermedim. Girsem olurdu da. Şuradan girilirdi bu arada. Şöyle inversion fair value gap'ten. Tık tık stop burası. Likit alım istiyorum. Bak bir, iki, üç, dört. Normalde dört ama üçten alalım. Hatta üçün şurasından alalım. Burası üç tane alış mumu. Geri kalanlar full satış mumu. Burası I C T order block olarak geçiyor.
I C T''s order block, tamam mı? Şimdi bunu nasıl kullanılır? Ee, hemen söyleyeyim. Şurası bir likidite alımı. Bunu burayı mitigate olarak da düşünülebilir ama tam mitige olarak düşünmüyorum ben. Eğer mitige edilmiş alana bir kere daha gelirse şu mitige edilmiş alandaki şu şu bu görüyorsun. Konuşamıyorum ya. Niye hiç konuşamadım ben bugün? Burası sanki bir likidite alımıymış. Sanki buradan sonra market güçleniyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Bence güzel bir bakış açısı. Ee, break off'um var burada. Çok istediğim türde bir işlem geldi abi şu an. Harika. Stop olursa da yapacak bir şey yok. Geldi. Yine fazla riske edeceğim. yüzde bir değil de buradan yüzde üç riske edebilirim. Ee, şöyle bire iki mi alalım? Burası böyle sell side liquidity falan fıstık. Bakalım ne oluyor? Tık tık. Stop muyuz lan? T P. Gayet iyi abi. Dediğim gibi. Ya normalde buradan girmek daha iyi. Mesela şu civardan. Böyle. Stop'un şu şeyin sonu olabilir ya da en tepede olabilir. Fark etmez. Şunun ortasına kadar bekleye aslında beklersen ne oluyor? Mesela burayı böyle aldın. Ortaya geliyor mu? Geliyor. Ee, nereden gireceksin? Şu civardan. Aynen. Benden daha yüksek R R alınabilirmiş burada. Aa, bekle bir saniye bir saniye. Ben buradan shortlarım. Order block. Yine order block'tan giremedik abi. Çok hızlı hareket ettiriyorum marketi. Salak gibi oynuyorum. Normalde burada girmem. Geç girdik işleme. Şimdi likidite alımı, likidite alımı. bir, iki. yüzde üç mantıklı değil gibi. Bakalım, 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 bakalım. yüzde bir mi risk etseydik? üç olsun abi. üç olsun, bizim olsun. Tak diye vurur mu yoksa? Oo, çok iyi, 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 çok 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 iyi. Çok iyi, çok iyi. Break of structure, order block, likidite alımı, likidite alımı. Likidite alımdan sonra ne oldu? Bak bunların hiçbirinin şey swing low'a alınmadı. Bu swing low'lar durdu. Sonra tak diye vurdu. Çok iyi abi. Birazcık yukarı salsan aslında şöyle. Yine yarım yüzde riske edeceğim. Çünkü kaybettik öncekine. Şuraya atmak bilmiyorum. Geldi. Şimdi şey sıkıntı. Ee, Normalde şey var ya, sell side aldı. Gelip buraya stop eder, sonra buraya gider falan. Ya da duralım ya bakalım, stop muyuz? Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çıkasım gelmedi değil. Birazcık geldi bu arada. Çıkasım da geldi. Şimdi arada mesafe oldukça fazla olduğu için e, market bir yukarılara mitige etmek isteyebilir. Ben şu an shortlamak istemem. Neden? Uzun süredir likit dağılmıyor. Ve gördüğünüz üzere aşırı fazla şey var abi şu an. Marketi döndürecek aşırı fazla P D R I var. Oo. Ya şu an şeyi mahvettik ya. Uf, yine bozuldu abi şey. T P at bana. Ver T P. Nice. Çok iyi. Risk yönetimi yine telef oldu diyecektim de. Demeye gerek kalmadı. Neyse. Şimdi bu bu kadar yükseldikten sonra artık short'un bir mantığı kaldığını düşünmüyorum. Buradan sonraki her yer ise e, shortlamalık yerler ve artık pullback trade'ine, yani long yönlü işlemlere tamamen başlayabiliriz. Fakat gördüğümüz ilk e, demand, direnç bölgesine çıkmak şartıyla likit alımda beklemem lazım. Hmm. Şimdi likit alım var da. Oo. Daha fazla aşağı düşeceğini düşünmüyoruz abi marketin. Çünkü şu alan mitige. Burayı stop etti. Şu an buradan şu an buradan sekiz bin kaybettik değil mi abi? Sadece beş bin mi atabiliyorum? Bunda beş bin değildir ya. Bunda on bin atabiliyorum bence. Abi şu an bence baba şarkı yaptı ülkeyi. Tamam beyler, P N L konusunda artık şey yapmamıza gerek yok. Tam istediğim ayarda bir şeydi mesela bak. Ya işlem şeyi böyle olması lazım. Baksana. Tam istediğim kılıfta bir şeydi. Marketin yönünden tamamen eminsin abi. Tamam mı? Diyorsun ki market long diyorsun. Yönü bildikten sonra bence olayın çoğu kapanıyor ya. Çok çoğu kapandığını düşünüyorum ben. Liquidity diyebiliriz bu kısma. Çok uzun oldu. Liq diyelim. Şu kısım ise bir order block. Ha, blok. Blok. Çok çirkin bir blok oldu. Gerçek blok böyle olur. Şimdi yarı noktası. Order bloğun yarısından girdik diyelim.
Şöyle bir işlem. Mükemmel bir şey ya. Baksana, harika. F V G falan fıstık. Ben buradan longlarım ya. Ya tam olarak istediğim bir bölgede değil ama longlayasım geldi. Daha aşağı bölgeleri tercih ederdim. Bunu böyle çeksek. Allah. Bunu böyle çeksek ne olur? Bu işlem stop olmasın da her şey olabilir. Yine mi stop ya? Tak diye vursana, çok güzel. Oh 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 oh. kırk bine dayayalım mı bunu? Gerek var mı? Bence burada kalalım. Burada kalalım. Ben diğer videoya kadar biraz daha kendimi geliştireyim. Bu videoda çok hata yaptım ben. Yine çok hata yaptım. Hataları biraz daha şey yapmam lazım. Notlara geçireyim. Her gün, her video, her her video bir öncekinden çok çok daha iyi olmam lazım. Neyse, bu video bu kadardı. otuz dokuz bin dört yüz doksan yedi virgül doksan üç P N L ile bu videoyu burada bitirelim. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.